Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte iki yüz T L'ye almış olduğum AirPods Pro'nun kutu açılımıyla karşınızdayım. Lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bahsettiğim AirPods Pro bu. iki yüz T L'ye almış olduğum AirPods Pro incelemesi de başka bir videoda gelecek. Eğer bu videoya elli like gelirse ikinci videosu gelecek, inceleme videosu. Gördüğünüz gibi burada Designed by Apple in California, aynı orijinalindeki gibi. Burada AirPods Pro kağıdımız yer almakta böyle. Apple'ın bir sürü kağıdı. Zaten bunları Türk milleti olarak hiç okumuyoruz ama adamlar benzetmek için yapmış neticede. Burada AirPods Pro'nun kendisi var. Hemen böyle alalım. Bunu sonra açacağız arkadaşlar. Şimdi bunu alıyoruz. Burada bakayım şöyle. Bir ucu Lightning, bir ucu Type-C kablomuz var. Tabi çok gözüktüğünü bilmiyorum. Burada yedek silikonlar var. dört tane. Şimdi ürünün kendisine geçelim. Asıl canavara, AirPods Pro'ya. Ben önceden açmıştım bunu. Hemen buradan tekrardan açalım. Böyle bir kutuya sahip kendisi. Arkasında bir tane düğme var. Aynı orijinalindeki gibi. Şimdi kapağını açtım. Bakın arkadaşlar, aynı orijinalindeki gibi birebir. Arkadaşlar bunu nereden aldığımı öğrenmek ve detaylı inceleme ses videolarının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. elli like'da bunun detaylı incelemesi gelecek. Kutu açılımımız bu kadardı. Evet arkadaşlar, kutu açılımını gördünüz ve bu elimdeki AirPods'u nasıl iki yüz T L'ye aldığımı da merak ediyorsanız dediğim gibi video içinde de dedim. Bu videoya elli like gelmesi yeterli. Bu videoyu acelece çektim, o yüzden kusura bakmayın ama montajın güzel olacağına inanıyorum. Kutu açılımı videosu olacağı için kısa oldu. Dediğim gibi artık bu formatta videolar çekmeye çalışıyorum. Ee, bu tür videoların devamı gelmesi için de like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Aşağıdan kanalıma da abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.